Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size bir şarkı söyleyeceğim. Şarkıyı başlatıyorum çünkü çok heyecanlıyım.
Bir etkisiz eleman sıfır sayısı her zaman. Onlar zaten çok kolay, rakamlara sıfır koyar. Bir etkisiz eleman sıfır sayısı her zaman. Onlar zaten çok kolay, rakamlara sıfır koyar. Dokuz kere yedi altmış üç, kim demiş matematik güç? Dokuz kere yedi altmış üç, kim demiş matematik güç? Beş kere beş yirmi beş aferin sana koca keleş. Beş kere beş yirmi beş aferin sana koca keleş. Sekiz kere sekiz altmış dört, hapşururken ağzını ört. Sekiz kere sekiz altmış dört, hapşururken ağzını ört. Yedi kere sekiz elli altı, yeni yıl bak ne tatlı. Yedi kere sekiz elli altı, yeni yıl bak ne tatlı. Dört kere dört on altı, o artık geride kaldı. Dört kere dört on altı, o artık geride kaldı. Hani çarpım tablosu zordu, hallettim bile ben onu. Hani çarpım tablosu zordu, hallettim bile ben onu. Sekiz kere dört otuz iki, sevimli hayvan kedi. Sekiz kere dört otuz iki, sevimli hayvan kedi. Altı kere altı otuz altı, babamın bıyıkları yolda kaldı. Altı kere altı otuz altı, babamın bıyıkları yolda kaldı. Dokuz kere dört otuz altı, altı kere altı ile aynı. Dokuz kere dört otuz altı, altı kere altı ile aynı. Altı kere sekiz kırk sekiz, üç kere altı on sekiz. Altı kere sekiz kırk sekiz, üç kere altı on sekiz. Yedi kere yedi kırk dokuz, en sevdiğim saç topuz. Yedi kere yedi kırk dokuz, en sevdiğim saç topuz. Hani çarpım tablosu zordu, hallettim bile ben onu. Hani çarpım tablosu zordu, hallettim bile ben onu. Altı kere dokuz elli dört, uyurken üstünü ört. Altı kere dokuz elli dört, uyurken üstünü ört. Dokuz kere dokuz seksen bir, en son elimiz Düzce'dir. Dokuz kere dokuz seksen bir, en son elimiz Düzce'dir.
Bay bay arkadaşlar.